Bir zamanlar okyanusun ötesinde zamanın unuttuğu bir diyar uzanırmış. Kumari Kandam. İnsanlığın en kadim medeniyetlerinden birine ev sahipliği yaptığı söylenen efsanevi bir krallık. Günlerden bir gün kimsenin aklına gelmeyecek bir felaketle okyanusun derinliklerine gömülerek yok olmuş. Yüzyıllar boyunca Tamil halk hikayelerinde bu kayıp kıtadan bahsedilmiş. Felaketten önce sanat, bilim ve kültürle parıldayan bir dünya. Peki bu anlatılanlar sadece bir efsane miydi? Kimi hayal ürünü dese de kimileri bu efsanelerde insanlık tarihinin unutulmuş bir sayfasına işaret eden bir gerçeklik payı olduğuna inanıyor. Ya bu doğruysa, ya bunca yıl sonra bu kayıp dünyanın izleri hala denizin altında keşfedilmeyi bekliyorsa? Tüm bunlar hatırlayamadığımız bir şeyleri açıklamak için uydurduğumuz bir hikayeden mi ibaret? Tamil efsanelerine göre bu topraklar bir zamanlar Hindistan'ın güneyinde uzanır, gelişmiş toplumlara ev sahipliği yaparmış. Ancak tıpkı Atlantis efsanesindeki gibi Kumari Kandam da devasa bir tufanla haritadan silinmiş ve ardında neredeyse hiçbir iz bırakmamış. İşin tuhaf tarafı bunun sadece bir masal olmaması. on dokuzuncu yüzyılda Avrupalı ve Amerikalı bilim insanları Afrika, Madagaskar, Avustralya ve Hindistan arasındaki jeolojik benzerlikleri açıklamak için Lemuria adında kayıp bir kıta fikrini ortaya atmışlardı. Ancak Tamil aydınları bu fikri bir adım öne taşıyarak kadim Tamil ve Sanskrit metinlerinden yola çıkmışlar ve Lemurya'yı okyanus sularına gömülmeden önce atalarının yaşadığı, Pandyan Hanedanı'nın hüküm sürdüğü kayıp bir toprakla ilişkilendirmişler. yirminci yüzyılın başlarında Kumari Kandam fikri daha da olgunlaştı. Tamil yazarlar on beşinci yüzyıl Tamil destanı Kanda Puranam'daki ismi alıp Lemuria yerine kendilerine daha yakın hissettikleri bir isimle yani Kumari Kandam'la değiştirdiler. Böylece Kumari Kandam, Tamil dilinin ve geleneğinin doğduğu kayıp bir kıta olarak Tamil gururunun bir sembolü haline geldi. Tamil aydınları bu toprakların Pandyan kralları önderliğinde ilk Tamil Edebiyat Akademilerine yani Sangamlara ev sahipliği yaptığını iddia ettiler. Hatta bazıları Pandyan krallarının bir zamanlar tüm Hindistan'a hükmettiğini ve Tamil kültürünün bugün bildiğimiz en eski medeniyetlerden bile çok daha eskilere dayandığını söylüyor. Modern bilim, kıtaların milyonlarca yıl boyunca hareket ettiğini açıklayan levha tektoniği teorisiyle Lemuria fikrini çürütmüş olsa da Kumari Kandam efsanesi Tamil kültüründe hala dipdiri. Birçok Tamil onu sadece bir efsane olarak değil, Batı kültüründe Atlantis'in görüldüğü gibi kayıp bir tarihin sembolü olarak görüyor. Ama hikaye burada bitmiyor. Tamil efsanelerine göre Kumari Kandam okyanusun dibine gömüldüğünde hayatta kalanlar öylece yok olmadılar. Dünyanın dört bir yanına dağılarak diğer insan medeniyetlerini etkilediler. Kumari Kandam efsanesinin bir diğer katmanı da var. Adem Köprüsü ile olan bağlantısı. Rama Köprüsü veya Rama Setu olarak da bilinen bu kireç taşı sığlıkları dizisi Hindistan ile Sri Lanka'yı birbirine bağlayan Palk Boğazı boyunca yaklaşık otuz kilometre uzanıyor. Burası hem tarihçileri hem de bilim insanlarını büyüleyen bir nokta.
İlk bakışta sadece doğal bir oluşum, jeolojinin bir oyunu gibi görünüyor. Ancak NASA'nın uydu fotoğrafları insanı düşündüren bir şey gösterdi. Neredeyse batık bir köprüye benziyordu. Kadim Hindu metinleri Ramayana'ya göre bu sıradan bir kaya oluşumu değil. Efsaneye göre burası Lord Rama ve Vanaralardan oluşan ordusunun Lanka'ya ulaşmak için inşa ettiği yolun ta kendisi. Hikaye şöyle devam ediyor. Rama, yerel müttefiklerinin yardımıyla denizi aşıp Sita'yı şeytan kral Ravana'dan kurtarmak için bu köprüyü inşa eder. Bu inanılmaz bir başarı. İlahi ve insani çabanın birleşimiyle rekor sürede inşa edildiği söylenen okyanusu aşan bir köprü. Ama asıl büyüleyici olan bu efsanevi köprünün Kumari Kandam hikayesiyle nasıl birleştiği. Tamil kültürel aydınları Adem Köprüsü'nün bir zamanlar geniş topraklara ve denizlere yayılan kadim bir Tamil medeniyetinin kalıntısı olabileceğine inanıyorlar. Teori şu: eğer Rama'nın köprüsü hikayesinde bir gerçeklik payı varsa, o zaman Kumari Kandam, köprünün ötesindeki bölgeleri birbirine bağlayan bu daha büyük kara parçasının bir parçası olabilir. Günümüzde bile Adem Köprüsü, bilim insanları ve tarihçiler arasında hararetli tartışmalara konu olan popüler bir nokta. Bazıları bunun okyanus akıntıları ve tortularla şekillenen doğal bir oluşum olduğunu savunurken, diğerleri bunun en eski insan yapımı yapılardan biri, kadim mühendisliğin bir şaheseri olabileceğini öne sürüyor. Ancak birçok Tamil için bu köprü sadece jeolojik bir bilmece değil, onları miraslarının gizemli sularına ve Kumari Kandam'ın gerçek olabileceği ihtimaline bağlayan bir kalıntı. Hatta bunun kanıtı olduğunu bile iddia ediyorlar. Şimdi biraz zamanda yolculuk yapalım. Kadim Tamil ve Sanskrit edebiyatında denizin yuttuğu bir Güney Hindistan topraklarına, kayıp şehirlere ve kültürel kökenlere dair fısıltılar var. En eski kayıtlardan biri, milattan sonra birinci bin yılın sonlarına tarihlenen İrayanar Akaporul üzerine Nakkirar'ın yorumunda geçiyor. Nakkirar, Pandyan topraklarını yok eden bir tsunami'ye benzer bir Katalkol'dan bahsediyor. Ancak bu sıradan bir toprak parçası değildi. Pandyan krallarının Tamil kültürünün temel taşı haline gelen ilk sangamlara ev sahipliği yaptığı yerdi. Yani ister tarih, ister mitoloji, isterse ikisinin arasında bir şey olarak bakın, Kumari Kandam ve Adem Köprüsü hikayesi pekala birbiriyle bağlantılı olabilir. Nakkirar'a göre ilk Sangam efsanevi Ten Madurai şehrine inanılmaz bir şekilde dört bin dört yüz yıl sürmüş. Ancak sonra doğa devreye girmiş. Yükselen okyanus Ten Madurai'yi sayısız sanat eseri ve bilgiyle birlikte yutmuş. Yılmayan Tamiller Kapatapuram'da ikinci bir Sangram kurmuşlar ve burada elli dokuz şair Tamil kültürünü üç bin yedi yüz yıl daha yaşatmış. Ancak okyanus bir kez daha hakkını almış. Sonunda üçüncü Sangam Uttara Madurai'de kendine bir yuva bulmuş ve bin sekiz yüz elli yıl daha ayakta kalmış. Şimdi on dokuzuncu yüzyıla gelelim. Avrupalı bilim insanları Hindistan, Madagaskar ve Afrika'daki bitki ve hayvan yaşamındaki benzerlikleri açıklamak için Lemuria adında kayıp bir kıta teorisini ortaya atmaya başlamışlardı. Bu teori, adanın milyonlarca yıl önce okyanusa batmadan önce bu bölgeleri birbirine bağlayan devasa bir kara parçasının varlığını öne süren İngiliz zoolog Philip Sclater'dan alıyor.
bin sekiz yüz yetmiş üçte bu fikir Hint coğrafya ders kitaplarına bile girmiş ve Tamil akademisyenler arasında büyük bir ilgi uyandırmıştı. on iki yıl sonra Charles D. MacLean, Lemuria'yı doğrudan Tamil tarihiyle ilişkilendirerek burayı Dravid kültürünün doğduğu yer olarak öne sürdü. Ernst Haeckel gibi düşünürlerin Asya'nın insanlığın kökeni olabileceğine dair inançlarıyla desteklenen Lemuria, Tamil entelektüel çevrelerinde dönüşmeye başladı. Kısa süre sonra bu batık kıta, Tamil Nadu'da zamanın başlangıcından önce var olan bir Tamil yurdu Kumari Kandam olarak yeniden tasarlandı. Bu fikir hızla yayıldı. bin dokuz yüz sekizde Kumari Kandam, Madras Üniversitesi'nde Sundaram Pillai'nin metinleriyle ders müfredatına dahil edildi ve bu bağlantı vurgulandı. Ardından Paritimar Kalaignar, Kasi Viswanatha Mudaliar ve diğerleri geldi. Her biri Kumari Kandam hikayesini Tamil kimliğinin daha da derinlerine işledi. bin dokuz yüz yetmiş birde Tamil Nadu hükümeti, Kumari Kandam'ı resmi olarak benimseyerek Tamil tarihini belgelemek için bir komite bile kurdu. on yıl sonra ders kitaplarında hala bu kayıp topraklardan bahsediliyor ve Tamil mirasının güçlü bir sembol olarak resmediliyordu. Hatta bazıları Kumari Kandam'ı Hindistan'ın Atlantis olarak adlandırdı. Hepimiz Yunan mitolojisinden ve filmlerden Atlantis efsanesini duymuşuzdur. Kumari Kandam da benzer bir hikaye anlatır. Gelişmiş bir medeniyetin yeşerip sonra aniden ortadan kaybolması. Peki bunda bir gerçeklik payı var mı? Kumari Kandam hikayesi sadece Nakkirar'la bitmiyor. Şair Ilango Adigal'ın kadim Tamil destanı Silappatikaram, Nakkirar'ın bıraktığı yerden devam ediyor. yedi ana kral ve kırk dokuz vasal kral tarafından yönetilen, içinden Pahruli ve Kumari nehirlerinin aktığı Kanyakumari'nin güneyindeki bölgeyi besleyen güçlü topraklardan bahsediyor. Bazı jeolojik çalışmalar deniz seviyelerinin yaklaşık on dört bin beş yüz yıl önce yüz elli metreye kadar daha düşük olduğunu gösteriyor. Hatta on bin yıl önce bile deniz seviyeleri şimdikinden yaklaşık yüz metre daha düşüktü. Bu şu anda su altında olduğunu düşündüğümüz alanların bir zamanlar deniz seviyesinin üzerinde olabileceği ve Hindistan'ın Sri Lanka'ya ve hatta muhtemelen Afrika'ya bağlayan kara köprülerinin olabileceği anlamına geliyor. Zamanla dünya ısındıkça ve buzlar eridikçe deniz seviyeleri yükseldi ve seller ve tsunamiler Kumari Kandam'da dahil olmak üzere tüm bölgeleri sular altında bırakmış olabilir. İşleri daha da ilginçleştirmek için Oxford Üniversitesi'nden jeolog Conal M. Neal, Hint Okyanusu'nun hala mikro kıtalar olarak adlandırılan küçük batık kara parçalarını saklıyor olabileceğini öne sürüyor. Yani Kumari Kandam'ın gerçek olup olmadığını kesin olarak söyleyemesek de jeolojik kanıtlar bir zamanlar bu bölgede denize gömülmüş kadim toprakların var olduğu fikrinde bir gerçeklik payı olabileceğini gösteriyor. Deniz arkeolojisi de ilgi çekici ipuçları sunuyor. bin dokuz yüz seksenlerde Tamil Nadu kıyılarında antik bir Chola liman kenti olan Puhar'ın batık kalıntıları keşfedildi ve dalgaların altında gerçek bir tarihin yattığını işaret etti.
Ardından iki bin ikide Mamallapuram yakınlarındaki sualtı araştırmaları yaklaşık on bir bin yıl öncesine son buzul çağına tarihlenen tersanelere benzeyen yapılar ortaya çıkardı. Bu bulgular artık okyanusun altında kaybolmuş antik bir Tamilce konuşulan toprağın kanıtı olabileceğini düşündürse de bazı Tamil akademisyenler bu keşiflerin belki de ulusal ilginin Tamil tarihi yerine Sanskrit mirasına kayması nedeniyle göz ardı edildiğini veya ihmal edildiğini iddia ediyor. Daha fazla cevap arayan Tamil akademisyenler ve tarih meraklıları araştırmaların devam etmesi için Tamil Nadu ve Puducherry Yüksek Mahkemelerinde kamu yararına davalar açılması çağrısında bulundular. Bu dilekçeleri net bir sebep olmaksızın aniden durdurulan deniz arkeolojisi çalışmalarını yeniden başlatmaya yönelik bir adım olarak görüyorlar. Adichanallur ve Keladi gibi alanlar incelendiği gibi birçok kişi Kumari Kandam'ın da varlığının gerçeğini nihayet ortaya çıkarmak için aynı ilgiyi hak ettiğine inanıyor. Bir de püristler var. Kumari Kandam'ın sadece kadim bir toprak parçası değil, aynı zamanda izole bir ütopya, dış etkilerden arınmış bir toplum olduğuna tüm kalbiyle inanan insanlar. Onlar, kast sistemi ve bazı batıl inançlar gibi Hint-Aryan etkilerinden etkilenen modern Tamil toplumunun aksine Kumari Kandam'ın genellikle saf, bozulmamış bir Tamil dünyası olarak hayal edildiğini iddia ediyorlar. Dünyanın geri kalanından bu kopukluğun Kumari Kandam'ın neden sonraki Tamil toplumunda görülen ayrışmalardan yoksun olduğunu açıkladığına inanıyorlar. Tamil Etimolojik Sözlük Projesi'nin eski baş editörü Kumari Kandam'ın milattan önce elli bin civarında var olmuş ve milattan önce on altı bin civarında batmış olabileceğini öne sürdü. Bu tarihleri akıl hocası Daveneya Pavanar'ın öğrettiği tarihleme yöntemlerini kullanarak belirlemişti. Bu tür tarihleri doğrulamak zor olsa da Kumari Kandam'ın dünyanın geri kalanından binlerce yıl boyunca izole bir şekilde var olan kadim ve benzersiz bir Tamil medeniyeti olduğu fikrini güçlendirdiler. Tamil aydınları, bilimsel veya tarihi kanıtların eksikliğinin bu izolasyondan kaynaklanabileceğini savunuyorlar. Ancak sonraki Sangam dönemlerine ait bazı Tamil metinleri Sanskritçe terimler göstererek dış etkiyi ima ediyor. Bu, bazı akademisyenlerin Tamil kültürünün saflığının zamanla azaldığını iddia etmelerine yol açtı. Bir de Güney Hindistan ile olan bağ var. İnananların bir başka grubu da Kumari Kandam'ın sadece batık bir toprak hikayesi olmadığını, aynı zamanda günümüz Güney Hindistan'ıyla da derin bir bağ olduğunu söylüyor. Tamil Nadu'nun en ucundaki kıyı şehri Kanyakumari ile doğrudan bir bağlantı iddia ediyorlar. Bu inananlar ayrıca Kanyakumari'nin ve hatta tüm Tamil Nadu'nun bir zamanlar bu kadim kara parçasının bir parçası olduğunu savunuyorlar. Hatta bazıları daha da ileri giderek tüm Güney Hindistan Yarımadası'nın ve hatta tüm Hindistan'ın Kumari Kandam'a bağlı olduğunu ve Tamil halkının bu geniş toprağın yerlisi olduğunu öne sürüyorlar.
İngiliz döneminde Kanyakumari daha sonra Kerala ile birleşen Travancore eyaletinin bir parçasıydı. Ancak Tamil liderler Kanyakumari'nin Tamil Nadu'ya ait olması gerektiğini şiddetle savundular ve Kumari Kandam bu kampanyada kilit bir rol oynadı. Ve belki de haklı olabilirler. Görüyorsunuz. Kumari Kandam efsanesi tarihi, mitolojiyi ve güçlü bir kültürel aidiyet duygusunu harmanlayan büyüleyici hikayelerden biri. Ancak tüm bunlar bin dokuz yüz üçte Sundaram Pillai'nin Tamil Mozi Varalaru adlı eserinde bu konudan bahsetmesiyle ivme kazanmaya başladı. Kumari Kandam'ın kadim Tamillerinin tüm insanlığın ataları olduğunu öne sürdü. Kısa süre sonra Purnalingam Pillai ve Marai Malai Adigal gibi yazarlar bu fikri alıp geliştirdiler ve Kumari Kandam'ın tüm insanların ilk yurdu olduğu inancını yaydılar. bin dokuz yüz on yediye gelindiğinde Abraham Panditar daha da ileri gitti ve o zamanlar jeologların bahsettiği bir başka batık kıta olan Lemurya'nın insanlığın beşiği ve Tamilce'nin konuşulan ilk dil olduğunu ilan etti. Düşünebiliyor musunuz? Medeniyetin sözde Tamilce ile başladığı, evrensel dil olduğu batık bir toprak. yirminci yüzyıl boyunca teori sadece sönüp gitmekle kalmadı, aksine yıllar geçtikçe daha da ilgi gördü. bin dokuz yüz yirmi yedide Purnalingam Pillai, Kumari Kandam battıktan sonra hayatta kalanların kuzeye doğru hareket ederek Indus Vadisi uygarlığını kurduğunu öne sürdü. bin dokuz yüz kırklara gelindiğinde Kandaiah Pillai, Kumari Kandam'dan insanların sözde dünyaya nasıl yayıldığını gösteren haritalar çiziyordu. bin dokuz yüz elli üçte A R Nedochezian, medeniyetin köklerinin Güney Hindistan'dan Indus Vadisi'ne ve oradan da Sümer, Mısır, Afrika kıtası ve Yunanistan gibi antik kültürlere yayıldığını savundu. Ve bir bakıma bunda bir doğruluk payı var. Doğu Afrika'daki Mauritius, Hindistan'a o kadar çok benziyor ki, Hint alt kıtasının hatta Asya'nın bir parçası olmadığına inanmak güçleşiyor. Mauritius'un dini demografisi, Hinduizmin ana din olmasıyla Hindistan'la neredeyse aynı. Hatta buranın para birimi Mauritius rupisi, değeri Tamilce, Hintçe ve İngilizce olarak yazılı. Surinam'da başka bir ülke. Hollanda'da yüzyıllardır gelişen bir Hint topluluğu var. Tıpkı Sanskrit metinlerinde yazdığı gibi sanki bir grup insan dünyanın belirli bölgelerine göç etmiş, orada kalmış ve topluma o kadar bütünleşmiş ki Hindistan'a hiç gitmemiş bir ülke Tamil veya Hint kültürüne sahip olmuş. Yani Kumari Kandam efsanesi ister gerçek ister hayal gücü ürünü olsun bize şunu hatırlatıyor. Tarih tek bir anlatıdan ibaret değildir. Farklı kültürlerin, inançların ve bakış açılarının bir araya gelerek oluşturduğu karmaşık bir dokudur. Kumari Kandam belki de hiçbir zaman somut olarak kanıtlanamayacak ancak Tamil kimliğinin ve hayal gücünün önemli bir parçası olmaya devam edecek. Bu kayıp kıta, geçmişin gizemlerini, insanlığın kökenlerini ve unutulmuş medeniyetlerin olası varlığını sorgulamamıza yol açıyor. Kumari Kandam hikayesi, kültürel mirasın ve kolektif hafızanın gücünü vurguluyor. Bir efsane bir halkın kimliğini şekillendirebilir, ona ilham verebilir ve hatta siyasi hareketlere yön verebilir. Kumari Kandam, Tamiller için sadece kayıp bir toprak parçası değil, aynı zamanda bir aidiyet, gurur ve özlem sembolü.
Kumari Kandam, sular altında kalmış bir kıta ya da zihinlerde yaşayan bir ütopya olabilir ancak kesin olan bir şey var. Bu efsane Tamil kültüründe ve insanlığın hayal gücünde yaşamaya devam edecek. Tıpkı Atlantis gibi Kumari Kandam da bize keşfedilmeyi bekleyen daha nice sırların olabileceğini ve geçmişin geleceğe ışık tutabileceğini hatırlatıyor.